Atatürk devrimlerine, Cumhuriyetimizin kuruluş değerlerine ve evrensel insan hakları ilkelerine bağlı kalacağıma,
Hukukun üstünlüğünü ve anayasayı daima savunacağıma,
çalışkan, dürüst ve adil olacağıma,
liyakatten taviz vermeyeceğime, siyasi ayrımcılık veya kayırmacılık yapmaksızın halkın yanında halkla iç içe çalışacağıma,
şehrimin imkanlarının ve gelirlerinin adil ve hakça bölüştürülmesini, her yurttaşımızın belediye hizmetlerinden eşit şekilde yararlanmasını sağlayacağıma,
kişisel çıkarlara ve ranta karşı kamu yararını her şeyin üstünde tutacağıma,
vatandaşlarımızın cinsiyet, etnik köken, dini inanç, siyasi görüş, sosyal sınıf gibi farklılıklar nedeniyle dışlanmasına asla ama asla izin vermeyeceğime.
istihdam, yatırımlar ve sosyal politika başta olmak üzere tüm belediye hizmetlerinde cinsiyet eşitliğini temel alacağıma,
Gençlerin, çocukların, yaşlıların, engellilerin, yoksulların ve tüm dezavantajlı grupların güvenli, rahat ve eşit bir şekilde konforlu yaşaması için gerekli önlemleri alacağıma söz veriyorum.
depreme ve her türlü felakete karşı şehrimi dirençli, güvenli hale getireceğime, afet sonrası müdahale için gerekli tedbirleri alacağıma söz veriyorum.
Çevreyi, yeşili ve sürdürülebilirliği gözeteceğime söz veriyorum.
Tüm hayatlar değerlidir yaklaşımıyla hayvanların yaşam hakkına saygılı olacağıma söz veriyorum.
Şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkesi gereğince hiçbir istisna olmaksızın halka hesap vereceğime, bu yaklaşımla kişisel mal varlığımı her yıl sonunda kamuoyuna eksiksiz ve geciktirmeden açıklayacağıma,
Her hesap dönemi sonunda belediyemizin bilançosunu kamuoyuna sunacağıma söz veriyorum.
halkçı belediyeciliği yönetim anlayışımın merkezine koyacağıma, bunu beraber okuyalım başkanım, mazeret üretmek yerine her koşulda çözüm ve maharet üreteceğimize söz veriyoruz.